Arkadaşlar merhaba, Resul Kanık benim adım. Bugün sizlere E B S sistemi üzerinden gelen bir yazıdan bahsedeceğim. Gelen bu yazıya göre mal, hizmet ve yapım harcaması ile ilgili yapmış olduğumuz harcamaları MEBBİS sistemine işlememiz isteniyor. Bununla ilgili bir modül var. Bakın burada ne zaman gireceğimizle ilgili okul kurum müdürlükleri her ayın biri ile onu arası girebiliyor. Yani biten aydan sonra, örnek veriyorum Aralık ayı bitti. Şu an Ocak ayındayız. Ocak ayının onuna kadar Aralık ayında yapmış olduğumuz mal ve hizmet harcamalarını girmemiz gerekiyor. Yine bakın ilçe ve il müdürlükleri bunu sırasıyla onaylıyor. Şöyle aşağı doğru kayıyorum. Bakanlıktan gelen ödenek hangi koddan geldiyse biz MEBBİS'te açılan modüle o koddan harcamış olduğumuz tutarı gireceğiz. Şöyle M S sistemi açmıştım. Sol tarafta ödeme işlemleri ne tıkladım. Ödeme emri belgesi işlemlerine geldim. Sorgula dediğim zaman bakın gelmedi. Niye gelmedi? Bütçe yılı iki bin yirmi beş. Burayı kapattım. iki bin yirmi dördü seçip tekrardan sorgula dedim. iki bin yirmi dört yılında bakın yapmış olduğum harcamalar, bakanlıktan gelen ödenekler doğrultusunda yapmış olduğum harcamalar bunlar. Ben bunların Aralık ayına bakıyorum tabi bu arada. Yani bir aylık dönemler halinde biz bunu sisteme gireceğiz. Onu demek istiyorum. Bundan önce girmemiz gereken ve girmediğimiz e, veriler var ise de bunu ya ilçe milli eğitim müdürlükleri bize açacak veya biz onlara bildireceğiz. Onlar bizim yerimize girecek. Bundan henüz tam emin değilim. Daha sormadım bunu. Şimdi bakın yapmış olduğumuz harcamalar burada. Örnek veriyorum bakın temizlik kırtasiye malzemesi alımı demişim. Tıkladım. Göstereyim size nasıl yapacağınızı. Görüntüle dedim. Bakın bu ödenek sıfır üç sıfır iki kalemi. Bakın burada yazıyor. Son dört haneden önceki dört hane. sıfır üç sıfır iki. Mesela buradan çıkayım. Tekrardan bakın bu şekilde Aralık ayında yapmış olduğum harcamaları kontrol edeceğim. Bir yere not alacağım ve MEBBİS'te ilgili modüle işleyeceğim. Bakın yine temrinlik malzemesi almayla ilgili bir ödenek gelmiş. Gelen bütçe tertibi bakın sıfır üç sıfır iki. Ben bunun hazırlığını yapmıştım. Bu şekilde arkadaşlar e, M S sisteminde yapmış olduğumuz ödeme emirlerine bakıyoruz. Aralık ayına ben baktım. Bize gelen ve harcamış olduğumuz ödenekleri M S sistemine bakarak arkadaşlar buraya çıkardım. iki yüz elli beş bin üç yüz seksen dokuz lira yetmiş kuruş. Şimdi ben bunu MEBBİS sisteminde ilgili modüle gireceğim. Kurum MEBBİS'inden devam ediyorum. Sol tarafta mal, hizmet ve yapım harcaması modülü var. Buraya tıklıyorum. Şimdi burada açılan bu sayfada yine kurum mal, hizmet ve yapım harcaması. Bu sekmeye tıkladım.
Buradan yıl iki bin yirmi dört dedim ve Aralık diyorum. Tamam dediğim zaman bakın ilgili kısımlar aktif, veri girebileceğim şekilde açık. Şimdi örnek vereyim size, tekrardan şöyle tıklayayım. iki bin yirmi dört Kasım diyeyim mesela. Tamam dediğim zaman bakın Kasım ayı kapalı. Demek ki biz ne zaman gireceğiz bunu? Biten ayın bir ile on arasında girmemiz gerekiyor. Şimdi iki bin yirmi dört Aralık döneminin verilerini ben en geç yarına kadar girmem gerekiyordu. Şu an beraber bunların girişini yapacağız. Tekrardan yıl iki bin yirmi dört dedim. Dönem Aralık dedim. Buna tamam dedim. Karşıma böyle bir sayfa açıldı. Bakın sıfır üç sıfır iki ne kadar harcama yaptıysam buraya. İşte sıfır üç sıfır yedi ne kadar harcama yaptıysak buraya. sıfır altı sıfır bir ne kadar yaptıysak buraya. Bunların dışında arkadaşlar herhangi bir şey girmeyeceğiz. Örnek veriyorum. Sigorta ödemelerini girecek miyiz? Girmeyeceğiz. Bakın onunla ilgili bir, e, veri istemiyor bizden. Veya devlet desteğiyle ilgili bir, e, veri girecek miyiz? Hayır, bir şey girmeyeceğiz. Hani bununla ilgili bir şey istememiş. Dolayısıyla bakın ben Aralık ayında yapmış olduğum harcamaları buraya çıkarmıştım size gösterme adına. iki yüz elli beş bin üç yüz seksen dokuz tüm yapmış olduğum harcamaların toplamı. iki yüz elli beş bin üç yüz seksen dokuz virgül yetmiş lira. Bakın diğer kalemlerden bakanlıktan bana bir ödenek gelmedi ve ben bununla ilgili bir harcama yapmadım. Dolayısıyla diğer kalemlerin bakın hepsini sıfır olarak zaten işli. Daha sonra sayfamı yukarı kaydırıp şuradan kaydet tuşuna basıyorum. Bakın kayıt işlemi gerçekleşti. Buna tamam dedim. iki bin yirmi dört Aralık dönemine ait bakın bakanlıktan gelen ödenekler doğrultusunda yapmış olduğum toplam harcamalar bu şekilde arkadaşlar ve buna onay vermem isteniyor. İstersen buraya bir açıklama da yazabilirim. Şöyle diyelim, bakanlıktan gelen ödenekler doğrultusunda iki bin yirmi dört Aralık döneminde yapılan harcama tutarları işlenmiştir diyelim. Ve onay verdim arkadaşlar. Onay işlemi de gerçekleşti. Tamam dedim. Veri girme işlemi bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Siz de yapmış olduğunuz harcamalarınızı buradaki bütçe tertiplerine uygun olarak toplam tutarı girecek şekilde arkadaşlar girebilirsiniz. Bunu da nereden, e, bakacağız? Tekrar söyleyeyim. Ödeme emri belgesi işlemine geldim. Yıl iki bin yirmi dördü seçtim ve iki bin yirmi dört Aralık döneminde yapmış olduğum harcamaları buradan tutarlarına bakarak geldim buraya işlemiş oldum. Kurum mal hizmet ve yapım harcaması modülüne veriler bu şekilde giriliyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.